Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Minecraft P'de Hunger Games'e nasıl girilir onu göstereceğim. Şöyle normal Minecraft'ımızı açıyoruz. Evet. New. Buraya basıyorsunuz. Giriyoruz. Adı Hunger Games. Açtık oyunları. Buraya arkadaşlar sg.lbsg.net yazıyoruz. Ve importa porta ellemiyoruz. Öyle duruyor. Add server diyoruz. Bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar, Hunger Games'i buradan açıyoruz. Locating server. Ve Hunger Games'e girdik arkadaşlar. Hangi oyun oynayalım? Ben arkadaşlar en çok şuradaki The Survival Games oyununu seviyorum. O çok güzel bir oyun. Skywars'da bir ara oynarız. Benim bir Batuhan Canal diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Bilgisayardaki Minecraft'ta Skywars videolar çekiyor. Ona da abone olursanız sevinirim. Tabi bana da abone olun. Arkadaşlar, Hunger Games'te bir sorun var. Beni atıyor. İkide bir. Oyuna giremedim. Allah Allah. Çok canım sıkılıyor böyle olunca ya. Neyse biraz oynayalım da. Bakın ne diyor. Atıyor bitiyor. Neyse arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey vardı. Şuraya açlık oyunları, aman oyunları yazdık boş ver. sg.play.net. Galiba öyle bir şey daha vardı. Add server. Neydi ya? Bu böyle bir şeydi galiba.
Evet. Açıldı mı gelecekti arkadaşlar. Neyse biz bir daha o şeyi açalım. sg.lbsg.net. Buraya da bir şeyler yazalım işte. Tamam. Açılıyor. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar çok bekletiyorlar. Bir de bende bir sorun var. Giremiyorum Hunger Games'e. Giriyorum ama atlıyorum. Sorunu çözmem gerek. At server diyoruz. Bir daha bir bakıyoruz arkadaşlar. Ne olur olsun. Ne olur olsun. Evet arkadaşlar. Ben de açılmıyor. Eminim ki sizde açılacaktır. Bunu uygulayın. Ben de biraz bekletiyor tabi. Evet. Arkadaşlar gelecek videomda herkese görüşürüz. Hunger Games böyle açılır. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sevgilerle.